Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Yusuf Emir. Bu küçük kafarı yok, küçük kafarı değil. <laughs> Minik kafarı İdilno. İdir neydi o? İdir.
Küçük, evet iyidir.
İdir. Minik kafarı İdir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü e, oyunumuz ne? Ben anlatayım. Şimdi arkadaşlar böyle kağıtlar var. üç tane. Sende kaç tane var?
Bende de üç tane var böyle.
Göster. üç tane. Şimdi. Şimdi burada en sevdiğin yemek, en sevdiğin içecek, en sevdiğin renk ne? Bak mesela burada ne yazıyor? En sevdiğin yemek. Onda sen en sevdiğin yemek ne? Nerede? En sevdiğin yemek İdil'in. En sevdiğin yemek benim. Şimdi en sevdiğin yemek ne yazıyorsun?
Şimdi ben kendiminkini mi yazacağım?
Anlatacaksın ondan sonra.
Seninkisini mi?
Evet, kendininkini.
Tamam.
Pardon. Hayır. Arkadaşlar e, birbirimizi tanıma şeyi. Mesela benim en sevdiğim yemek neyse o yazacak. Onun en sevdiği yemek neyse ben yazacağım. Yani birbirimizi tanımayacağız. Kendisini değil, benim sevdiğim şey yapacak. Ben de onun. En sevdiğin yemek de bunu çok iyi biliyorum. Bu arada iki tane yazsın. İki tane. Bir tane daha yazacağız. Bugün çok istiyordum o yemeği. O yüzden yazıyorum.
<laughs>
Bitti.
İki tane yazmayın lan Emir abi.
İki tane. Tahmin et işte ya. Arkadaşlar ben ne yaptım göreceksiniz. Tamam, ben söylüyorum zaten. Sarma ve mantı yaptım.
Dur dur. Ma, ben sana ma...
Sus sus sonra şimdi değil.
Ha tamam.
Ben sarma ve mantı yaptım. Çünkü sarmayı çok seviyor. Mantıyı da bugün istedi. O, o video istiyordu. Bence mantı seviyor.
Ben de mantıyla pilav yaptım.
Hayır. Şimdi söylüyorum, mantı ve pilav yaptı.
Ama.
Benim en sevdiğim yemek pilav değil. Mantıyı seviyorum. Benim en sevdiğim yemek lahmacun.
Hayır ya.
Lahmacun ve mantı. Bir tane doğru bildiği için beş puan veriyorum.
Bakayım.
beş puan. Ben de ona sarma ve mantı yaptım. İdil'in en sevdiği yemek sarma mantı.
Sarma. Doğru. Doğru.
beş puan buradan.
Ya abim beni tanıyor ya.
Tamam. Mantı.
Doğru.
beş puan, toplam on puan. Sen seviyor musun bu yemekleri?
Evet.
Bu sevmediği yemek var mı? Var. Ama seviyor ya.
Var.
En sevdiğin içecek burada mı?
Ha.
Tamam. Bunlar bitti arkadaşlar.
En sevdiğim şey burada.
O beş puan, ben on puan. Ben onu daha iyi tanıyorum. En sevdiğin içecek.
Nasıl yazacağız ben onu bilmiyorum.
İki tane en sevdiğin içecek. En sevdiğin içecek, en sevdiğin içecek.
Kokulu süt gibi mi? Nasıl yazacağız?
Yani meyve suyu fark etmez. Siyah işte bir tane. İki tane yazacağız arkadaşlar. En sevdiğin içecek. Bence İdil'in en sevdiği içecek. Ben biliyorum.
Ay süt ya.
Hmm, severim. Bitti arkadaşlar benim.
Dur bekle.
Arkadaşlar ben bunları yazdım. Görünmüyor belki ama. Tahmin edin. Öyle görünüyor mu? Pardon.
Evet. Kokolu süt kola.
Hayır. Sana ben Kore ve meyve suyu.
Yanlış.
Kore doğru mu? Coca-Cola.
Hayır.
Nasıl? Coca-Cola çok seviyorum. Yalancıya bak ya.
Hayır. Bunun yerine kokolu süt geliyordu.
Ya bir. Ya arkadaşlar bu hep Coca-Cola içiyor.
Bunun yerine ayran geliyor.
Meyve suyu ve Coca-Cola'yı çok seviyor. Ben de hala seviyorum. Sen ne yaptın? Coca-Cola süt ve Coca. Hayır. Limonata ve hala. Hayır. Sıfır puan.
Seninki de sıfır puan canım abi.
Tabii ki arkadaşlar e, milli içeceğimiz alan tabii ki.
<laughs>
Ben şu an öndeyim bu arada. Ha, kıskanç. En sevdiğin renk. Sende ne var? Sende.
Ya ben biliyorum. Ya.
Bir tane yazacak.
Hayır.
En sevdiğin. Tam iki tane. İki tane. En sevdiğin renk. Bence belli. Bitti mi?
Hayır.
Tamam.
Ay. Ay.
Ay düştü.
<laughs>
Bir dakika. Arkadaşlar sadece bu.
Evet yazdım. <laughs> Alayım mı?
Tamam bitti mi? Kırmızı ve sarı. Yok. Ha. Doğru değil.
Hangisi doğru?
Mavi ve kırmızı. Tam bir tane kırmızı yazmış ve sarı. beş puan.
Bakıyorum.
Ben pembe ve mavi yaptım.
Yanlış. <laughs> Hayır sevmiyorum.
Pembeyi çok seviyorsun. Hatta bakın.
Ee, bunu bana zorla aldı.
Ya ne alaka arkadaşlar ya.
Hayır vallahi zor. Mavi doğru ama bu yanlış.
Mavi de neden seviyor biliyor musun? Survivor'da mavi takımı. Ya hile var ya.
Hayır öyle değil. Hayır en sevdiğim renk mavi.
Ne? Söyle bari.
Maviyle.
Mavi tamam, bu ne? Bu da mavi.
Tamam ama pembe yanlış diyorum ben sana.
Tamam beş puan, bağırma tamam. Bağırmayın. Çünkü saat iki buçuk. Tam pembe ve mavi yaptım.
Maviyle siyah.
Mavi doğru. Bunda da bir tane doğru. Kırmızı sarı yaptım. Bitmedi arkadaşlar videomuz. Daha devam edeceğiz. Ama arkadaşlar hile yapıyor ya.
Altı da. Ya hayır sevmiyorum. Pembeyi sevmiyorum.
Niye sana pembe saatim var?
Ya o ileride aldım.
Bana ne, kabul etmiyorum. Hile. Hileci. Arkadaşlar hile ise yorumlara yazın.
Değil.
Hile.
Ben sana videodan sonra söyleyeceğim hileli.
Bence arkadaşlar hata hmm, hatalı bir oyun. Yani çok hata yapabiliyor insan.
Hmm.
Ama yapacak bir şey yok. Bir tane, bir tane kart var mı? Tamam. Varmış. Hmm.
Şey, e, az önce de şey vardı.
Ne?
E, Kral Şakir'i vardı az önce de.
Arkadaşlar iki tane var arkadaşları göster.
Hani Kral Şakir'i nerede? Kral Şakir'i yok ki.
Bakın yapılan tarifa. Kirasaki.
Ha yok pislik. <laughs>
Pislik. Arkadaşlar dör, gördüğünüz gibi dört tane e, kağıt var. Şimdi e, yazıyorum. Ne yazsak? Yok ben söyleyeceğim.
En sevdiğim ders.
Ha söyleyeyim arkadaşlara. Ha tamam. Burada bir, iki, bir tane yazarım bu sefer.
Evet. Tamam. Ben biliyorum ki.
Bekle. Ama ben yazayım. Sen çok küçük yazıyorsun.
Ben biliyorum. Bir evet.
Benim mi? Aa, bugün söyledim ama sen şimdi söyleme.
Tamam. Sen de biliyorsun. Ama o değil.
Biliyorum.
Ama o değil.
Tamam ben biliyorum.
Ama o.
Şimdi yazma ha. Şimdi yazacaksan şimdi gösterme. Bekle.
Ee, bu ne?
Hı?
O bu ne?
Boş ver. Bir şey yok.
Bu ne? Ders.
Hep senin ders. Sen ne yaptın? Sen de ders yaptın değil mi?
Ee, sen ikisine de ders yazmışsın.
Bekle göster.
En sevdiğin,
Ve sevdiğin ders. Bir dakika. Tamam aynı zaten.
en sevmediğin ders olacaktı bu.
Hayır, en sevdiğin ders arkadaşlar öyleydi.
Tam bu da en sevdiğin.
En sevdiğim.
Ya sen yazdın ya şimdi buraya.
Yaz. Tamam işte herkese iki tane vereceğim ya.
Ha.
Aa bu kimin? Tam bu senin, bu benim.
Bu benim. Neden bakıyorsun?
Arkadaşlar şimdi e, İdil'in en sevdiği ülke ve İdil'in en sevdiği ders. Sen de göster.
E, ülkeyi daha yazmadım.
Şimdi bana.
<gasps> Neden bakıyorsun?
Şimdi en sevdiğin
Ülke ne abla? Ay abi.
ülke hani şey var ya hani Amerika, Azerbaycan, Türkiye yani ülke.
<laughs>
Üçüncü sınıfsın, göstersene kendini.
Tamam.
Arkadaşlar şu an seni görmüyor burada. Yani bunu da nasıl bilmiyorsan. Şimdi en sevdiğin ülkeden bahsedeceğiz hadi ülke. Atıyorum ya ben.
Ben de attım ki.
Bilmiyorum. En sevdiğin ders yaptın mı onu, onu da yap. İki tane yapacaksın en sevdiğin ders.
En sevdiğim de.
İlk bir tane daha yap. Bana ne? Ülkeye de bir tane, ülkeye de iki tane yapacaksın.
Ay ama ben ülke bilmiyorum. Bir tane.
Tamam bir tane yap. Ülke hani Türkiye, Azerbaycan, Amerika, Fransa. En sevdiğin derse başlıyoruz hadi.
Evet.
En sevdiğin ders ee, söylüyorum. İdil'in en sevdiği ders bana göre beden eğitimi, hayat bilgisi.
Beden doğru hayat bilgisi yanlış.
Tamam buradan beş puan arkadaşlar. Hayat bilgisini sevmiyor ama beden eğitimini seviyor. Sen söyle.
Fen bilimleri İngilizce.
İkisine doğru. Çünkü arkadaşlar benim İngilizcem iyi ve çok seviyorum. Feyni de çok seviyorum. İkisi de doğru. Bende bir hata var. En sevdiğin ülke. Ben iki tane yaptım.
Azerbaycan.
Azerbaycan. Benim mi?
He. <laughs> Aa, ben de biliyorum. Dur ikincisi.
Sus sus. Sus. Hadi yap. İdil'in en sevdiği ülke Amerika ve e, Türkiye.
Amerika yanlış.
Türkiye.
Doğru.
Tabii ki. Sen ne yaptın?
Azerbaycan, Türkiye.
Azerbaycan, Türkiye. E, ikisi de doğru. Ben Türkiye'yi seviyorum. Azerbaycan'ı da tabii onu da seviyorum. on puan. Doğru.
Ben Ankara değil Antalya'yım.
Şimdi bitti mi? <laughs> Ne alaka? Peki olsa...
yirmi puan.
Bekle, daha yapmadık. Şimdi arkadaşlar İdil'in serileri burada değil mi? Puanları benim serilerim burada. Bence en çok o aldı. Çünkü o hile yapıyor arkadaşlar.
yirmi he he. yirmi beş.
Şimdi en sevdiği yemek İdil'in sarma mantı beş puan beş puan on puan. on. En sevdiği renk mavi pembe, mavi doğru pembe yanlış beş puan on beş. Coca-Cola ve meyve suyu hiç sevmedi sıfır puan.
otuz beş.
Sus bekle. E, beden eğitimini seviyor beş puan toplam on, on beş, yirmi. En sevdiğin ülke beş doğru yirmi beş. Ben de yirmi beş arkadaşlar.
Ben de otuz beş.
Nasıl hile var ya? Sende kaç tane kağıt var?
dört.
iki iki, iki, dört, beş. Bende niye bu kadar var? Bende üç, dört, beş. Sende kaç var?
beş.
Ha tamam.
<laughs>
Ben yirmi beş, otuz beş o kazandı. İstediğini yapacağım. Ne yapayım?
Yarın.
Yarın doğru, yarın video var. O zaman artık görüşürüz.
Uyumak yok.
Uyuma, uyumak yok doğru.
Yok.
Yok. Yok.
Yok.
Yoku ters çevir.
Ne?
Yok var ya. Yoku ters çevir.
Koy.
<laughs> O zaman artık arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Koy.
Kendinize iyi bakın. Mini kafa.